İzleyenler, Burdur'da öğrenim gören 19 yaşındaki üniversite öğrencisi Medine Gizem Çakal'ın kamyon çarpması sonucu hayatını kaybettiği olay yerine ailesi tarafından çiçekçi aracılığıyla vefatının 7. yıl dönümünde çiçek ve fotoğrafları konuldu. Burdur Halk Pazarı Caddesi'nde 7 Aralık 2016 tarihinde Ramazan Altınsoy'un kullandığı Burdur Belediyesi'ne ait kamyonun altında kalan Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği Bölümü 1. Sınıf öğrencisi Medine Gizem Çakal kazada hayatını kaybetti. Denizli'de oturan ve her yıl kazanın olduğu yere gelip karanfil bırakan aile, anne Teslime Çakal'ın rahatsızlığı nedeniyle 2 yıldır Burdur'a gelemiyor. Aile bu yılda Burdur'daki bir çiçekçiye kazanın yaşandığı kaldırıma çiçek ve fotoğraf bıraktırdı. Kaldırıma Medine Gizem Çakal'ın hayatını kaybettiği yaşını temsilen 19 çiçek konuldu. Medine Gizem Çakal'ın fotoğrafının üzerinde bulunan "Gizem, seni ve sana yapılanları asla unutamayız. Gizem Çakal için adalet" yazısı dikkat çekti. Baba Ömer Çakal, 7 yıl bitti, hala adalete ulaşamadık. Annesinin rahatsızlığı dolayısıyla Burdur'a gelemedik. Allah düşmanıma bile evlat acısı vermesin dedi. Çakal ailesinin Burdur Belediye Başkanlığı ve şoför Ramazan Altınsoy'la aracın sigorta şirketi aleyhinde açtıkları ve 2021 yılında sonuçlanan maddi manevi tazminat davası Antalya Bölge Adliye Mahkemesi'nde karara bağlanmayı bekliyor. Denizli Asliye Ticaret Mahkemesi Çakal ailesine 300 bin lira manevi tazminatın olayın meydana geldiği 7 Aralık 2016'dan itibaren yasal faiziyle birlikte sürücü Ramazan Altınsoy ve Burdur Belediye Başkanlığı'ndan alınıp aileye ödenmesine hükmetti. Mahkeme ayrıca 254 bin lira maddi tazminatın 7 Aralık 2016 tarihinden itibaren işleyecek yasal faiziyle Burdur Belediyesi, sürücü Ramazan Altınsoy ve aracın sigorta şirketinden alınıp Çakal ailesine verilmesine karar verdi.